İbrahim Çelikkol, iki yeni projeyle seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol, yeni yayın döneminde izleyicileri iki farklı projeyle selamlamaya hazırlanıyor. Başarılı kariyerine yeni yapımlarla devam etmeye hazırlanan Çelikkol, şu sıralar O3 Medya ve Dass Yapım imzalı iki farklı projeyle görüşme halinde. İlk olarak Disney Plus'ta yayınlanacak olan "Ayna" adlı projede başrol oynaması beklenen İbrahim Çelikkol, bu platformdaki izleyicilerle buluşacak. Detayları henüz netleşmeyen dizinin Çelikkol'un sevenleri tarafından merakla beklendiği konuşuluyor. Oyuncunun adının geçtiği bir diğer proje ise Now kanalında ekrana gelecek olan "Doc" dizisi. Selen Sevigen ve Berke Sevigen'in sahibi olduğu Dass Yapım tarafından hayata geçirilecek olan bu projenin yeni yılda izleyiciyle buluşması planlanıyor. İbrahim Çelikkol'un bu iki projeden hangisinde yer alacağı veya her ikisinde de rol alıp almayacağı ise önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.